Вертикальное положение, столик закрыт. Приятного вам полета.
Evet değerli dostlar, bugün şu anda havadayız. Özbekistan yolculuğumuz başladı ve yaklaşık iki saattir bu yolculuk devam ediyor. Özbekistan'a gidiyoruz. yedi günlük bir gezi için bu tura çıktık. Tabii e, bugüne kadar hep yeryüzünde çekim yaptık. Şu anda havadayız. Mustafa Yumruoğlu hocam. Gezimizin e, sorumlusu Süleyman Yardımcı hocam. Çekimlerimizi uçsuz bucaksız mavilikler arasında sizler için yapıyoruz. İşte şu klinik. Evet değerli dostlar, şu anda Ürgenç Havalanına indik. Ee, ve gerçekten güzel bir hava var, sıcacık. Evet, sizleri selamlıyoruz. Değerli dostlar, şu anda çok güzel bir yolculuğun ardından Ürgenç Havalanı'na indik. Ee, Süleyman Hocam bizim mihmandarımız. Duygularınızı öğrenmek istiyoruz.
Evet, şimdi e, Ürgenç yine bu bölge Harzemşahlar bölgesi. Ben daha önceden bir bu bölgeye geldim. Ee, istiyoruz ki grup bütünüyle beraber hem tarihi, kültürel mirası, atalarımızın yaşadıkları coğrafyayı görsünler, öğrensinler. Aynı zamanda bizim kültür ve medeniyetimizin temellerinin, kodlarının atıldığı coğrafya, hem dini ilimler bakımından hem pozitif ilimler bakımından İnşallah süre içerisinde her gün bu bahsettiğim konulara ilişkin adım adım e, gezimizi tamamlayacağız.
Evet, heyecanlıyız, teşekkür ediyoruz. Değerli hocam, peki, peki hocam.
Evet, biz ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet değerli misafirlerimiz, öncelikle bizim Özbekistan'a, Hive'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benim adım Kahraman. Bizim Hive iki kısımdan ibaret. Yani şu bulunduğumuz nokta burası dış kale diye geçiyor. Çünkü dış kale. Bulunduğumuz nokta burası. Şimdi değerli misafirler, batı tarafından girdiğimiz an şehrimiz batıdan doğuya dört yüz elli metre, güneyden kuzeye altı yüz metre. Toplam üç yüz altmış dönüm arazinin şu an içindeyiz. Batı kapısından girdiğimiz anda bizi ilk karşılayan bina Muhammed Emin Han Medresesi. Muhammed Emin Han bin sekiz yüz kırk beşlerde Hive Hanlığı tahta çıkarken kendinden iz bırakması ve tarihte kalması için de bir medrese yaptırıyor bin sekiz yüz elli birde. Şimdi değerli misafirler, size bahsettim altmış dört tane medreseden bugüne kadar da bize hizmet verebileni bu on dört tanesi. Tabii.
Evet değerli dostlar, gerçekten harika bir kültür, medeniyet iklimindeyiz.
Dikkat ettiğiniz zaman bizim Hive Hanlığı'nın hapishanesi, yani zindanı. Şu karşımızdaki bina. Zindana baktığınız zaman çok küçük değil mi? Eskiden bizim Hive Hanlık'ta suç oranı çok az olduğu için suçlular en az iki gün saklanıyor.
Şuraya doğru çekelim. Gel.
Şimdi değerli misafirlerimiz, biz sarayın içine girdik. Size bahsettiğim gibi hanlar da tabii ki bu sarayı yaptığı zaman burada bir yönetim merkezi kurulurken de özellikle de her şeyin gözünün önünde bulundurmasını istiyor. Yani bunlardan darphane, beyazlık, şu gördüğünüz eyvan, bizde eyvan diye geçiyor.
Burası. Kapısı. Evet değerli dostlar, para nasıl basılıyor? Ee, darphaneye girdik. Temsili mumyalarla bu darphanede paranın nasıl basıldığını görebiliyoruz. Evet, ustalar parayı basıyor.
Dün gece Ürgenç'e indikten sonra e, Ürgenç'te konakladık. Bu sabah itibariyle Hive'ye geldik. Hive, dünya kültürel mirası açısından önemli bir bölge, şehir. Hive'nin içerisinde İç Kale ya da onların İçan Kale dediği bölgedeyiz. Şu an gerçekten gördüklerimiz karşısında dehşete düşüyoruz. Ecdadımızın bize böyle bir kültürel mirası bırakmasından dolayı son derece mutluyuz.
bin sekiz yüz altmış dörtte Muhammed Rahim Han Sani, yani on yedi yaşında tahta geliyor. Babasının ani vefatından sonra da on yedi yaşında tahta çıkmak zorunda kalıyor. Tahta çıkarken onun ustası, sen daha hayat yolundasın, daha toysun. Sana bir nasihat, şurada bir taş var. O taşa şiir oyup yazmıştır. Bunda diyor ki, senden önce kaç hanı gördü bu eyvan, halk sözüne kulak vergin sende kalmaz bu devran. Garipler gözünü yaşın dökme ey şahım, seni han kılıp koymaz, onlarını hor kılıp devran diye bu şiiri yazıyor. Değerli misafirler, gördüğünüz gibi burası makam odası. Hive Hanı gelen misafirleri ve burada yaşayan sivilleri şurada ağırlıyor. Kendisi tahta otururken de gelen insanlar ona beş metreden fazla yaklaşmıyor. Başını öne eğdiği halde şikayeti varsa şikayetini, ricası varsa ricasını söylüyor. Çünkü Muhammed Rahim Han da sadece o han olarak değil, bu insan bir yazar, bir şair ve İslamiyet'i de çok değerini ve kıymetini bilen hanlardan biri olarak da tarihte kalmıştır. Şimdi değerli misafirler, size altmış dört tane medrese var dedim. altmış dört tane medrese, altmış dört tane meslek demektir. Karşımızdaki medresemiz bu Kazı Kalan, yani Kadı Efendi Medresesi. Özellikle de hukuk üniversitesi diyebilirsiniz. Buradaki yaşayan insanlar evlerini çatı yapmıyor. Dış cepheyi yeni bir dekorasyon olarak da boyalandırmıyor. Sadece saman sıvası. Yani bu saman sıvası da aslında güzel izolasyon. Değerli misafirlerimiz, bakın. Bizim bulunduğumuz nokta burası İslam Hoca Medresesi ve Minaresi. İslam Hoca bin sekiz yüz doksan sekiz yirmi altı yaşında başvezir makamına geliyor. yirmi altı yaşında rahat yedi dilde konuşabilen, siyaseti çok güzel anlayan vezirlerden biri olarak da Veziri Ekber makamını almıştır.
Evet, şapka düştü dostlar, şapka düştü.
Tabii ki hocam da sonuna kadar minareyi izlediği için başından şapkası düştü gördüğünüz gibi.
Yukarıya bakarken şapka düştü. Değerli dostlar, tüm grubumuz adına bu güzel minareye çıkacağız. Tabii aşağıdan yukarıya baktığımızda bu minareye kafamızda şapka varsa, takke varsa düşüyor. Evet değerli dostlar, o muhteşem minareye çıkmaya devam ediyoruz ama en nihayetinde ucuna ulaşacak mıyız? Gerçekten şu anda şüpheli bir durum söz konusu. Evet, meşhur İslam Hoca Minaresi'nin üstüne çıktık. Buradan Hive şehrinin daha güzel kuş bakışı izleyebiliyoruz.
Burası Hiva şehri. Hiva şehri bu Hiva Hanlığı'yla çok bağlı. Çünkü neden? Hiva şehri Hiva Hanlığı'nın başkenti olarak en az üç yüz elli sene başkent olarak kalmış. Bu yüzden Hiva Hanlığı'nın hanları, yani başkanları, başbakanları burada kendi adlarına cami, minare yaptırmışlar. Zor çıktık, yorulduk ama değdi. Çünkü bir daha gelemeyeceğimiz yerler buralar. Gerçekten harika bir gezi oluyor. Bu geziyi bize organize eden Süleyman Hoca'ya ve ekibine ve katılanlara da bu vesileyle teşekkür ediyoruz. Çünkü çok güzel yerler görüyoruz. Gördüğümüz yüksekliklerin hepsi mezarmış.
Cuma Camii. Burası değil mi? Evet.
Cuma Camisi'ndeyiz. Biz biraz geciktik ama
Bu kırk beş metreye kırk beş metreymiş. Bu direklerin her birinin ömrü aşağı yukarı, pardon, ileride iki tane direk var. Onların ömrü bin senelik. Bu direklerin her birini bir usta, ayrı bir usta yapmış. Kara ağaç diye ifade edilen bir ağaçtan yapılıyor. Bunlarla ilgili bir süreç, e, ağaçları işleyebilmek için süreç gerekiyor. Bu sürecin içerisinde pamuk yağında ağaçları beklemek, daha sonra toprağa gömmek. Eğer gömülen toprak içerisindeki ağaçlar çürüyorlarsa onlar kaliteli olarak kabul edilmiyor.
Sayın Cumhurbaşkanımızın hediye ettiği Kur'an-ı Kerim.
Hı. Evet.
Evet. Tabi burası tarihte cami olarak kullanılmış.
Tabii tabii. Şu an yarısı restorasyon halinde. Yani burası gördüğümüz kısım caminin yarısı. Öbür tarafında da bir bu kadar var.
E, meşhur Cuma Camisi'ni de değerli dostlar gezmiş ve görmüş olduk. Evet.
Evet Mustafa Hoca.
Evet, şimdi e, değerli dostlar Mustafa Hoca ile hocamızla birlikteyiz. Tabii dün akşam stresliydi hocamız.
Canlı yayın mı yapıyorsunuz?
Stresi geçmiş. Canlı değil ama e, cansız canlandıracağız onu.
Cansız yayın.
Evet.
Ne söyleyelim? Burası bir açık hava müzesi. Biz şimdiye kadar küçük parçalarını gördük bir şekilde ama şimdi bütününü görmüş olduk. Ama buraya böyle yarım saat, bir saat, üç saat falan gelecek gibi de değil. Çok gerçekten zaman ayırmak lazım. Ee, yani
Nasıl buldunuz? Ee,
şimdiye kadar hani biz biliyorsun Ürgenç'e indik, buraya geldik. Hani böyle bir e, açık hava müzesi, etrafı e, işte çiftlik alanı, e, pamuk, e, pirinç e, çiftliği, e, çiftlikleri ama e, şey sanki vaha denir ya, çölde bir şey, e, bir medeniyet alanı, öyle bir şey. Gayet güzel tabii yani, e, etkileyici. Ve
Bizde bir sistem oluşturuldu. Yani drenaj. Yağmur, kar suyu tamamen şurada birikip ondan sonra da nereye gittiğini kimse bilmiyor. Gördüğünüz gibi iki metre çukurluk, alt tarafına kum yayılıyor, kum filtre olarak da hizmet veriyor. Alandan gelen her şeyi kumun üzerinde alıp suyu sızıp çıkıp gidiyor.
Değerli dostlar, medresedeyiz. Burası ilim adına, bilim adına e, sıfır noktası. Durmuş hocamla birlikteyiz. E, güzel bir gezi oluyor. Gezimiz hakkında neler düşünüyorsunuz? Ne gördünüz?
E, atalarımız gerçekten buralarda çok güzel eserler meydana getirmişler. E, hem bilim, hem tarih, hem medeniyet anlamında. E, fakat daha sonra gelenler e, bir bakıma bunları koruyamamışlar, muhafaza edememişler ve tarumar edilmiş. İşte kalanlar bunlar. Ama maalesef işte savaşlar, e, yıkımlar vesairelerin neticesinde, e, istilalar neticesinde e, hali pürmedarımız bu.
İstilalar.
E, gerçekten e, ecdadımızın ata topraklarına gelmekten dolayı çok mutluyuz. Bugün burada gezmiş olduğumuz her yer bizim duygu ve düşünce dünyamızı yansıtmaktadır. E, bugün Harezmi'yi, Biruni'yi, Zemahşeri'yi ve onlar yap İbn Sina'yı, onların bilim dünyasına katmış olduğu eserleri ortaya koyduk. Onları gördük, ortaya koyduğu eserleri gördük. Gerçekten son derece duygulandık. Hepsine şimdiden e, teşekkür ediyorum. Buradaki e, grup adına da ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Demek ki o zamanki ulaşım araçları, fırında ekmek. Kolay gelsin. Meydanlardan birisindeyiz. Az önce bir fırın gördük. Fırında hanımlar çalışıyor. Burada dükkanlar var. Tarihi dükkanlar bunlar. Alışveriş yerleri. Nezih bir ortam. Şimdi Hive'de güzel bir restoranda meydanda öğle yemeğimizi halledeceğiz. Grup, grubumuzla birlikte e, Buhara yolculuğuna çıkmadan önce e, hep birlikte yemeğimizi yiyeceğiz. Evet.
Şimdi Hive'deki iç kale, iç kalan diye ifade ettikleri iç kaleyi gezdik rehber eşliğinde. Şu an yemeğimizi yiyeceğiz, öğle yemeğimizi. Peşinden namazımızı kıldıktan sonra Buhara'ya, Kızılkum Çölü'nü geçecek şekilde dört yüz elli kilometrelik bir yolumuz olacak. İnşallah yolculuğun sonunda da Buhara'ya ulaşmış olacağız. Buhara'da Bahattin Nakşibendi Hazretlerinin Dergahının külliyesinin karşısında bir otelde konaklayacağız. Yarın programımıza devam edeceğiz.
Kıymetli dostlar, bugün Orta Asya'dayız, Özbekistan'dayız, Atalar diyarındayız, Evliyalar diyarındayız. Artık böyle güzel, muhteşem bir gezinin olduğu güzel bir günden sonra otobüsümüze doğru yol alıyoruz.
Önce tabii bizi bir araya getirmemize vesile olan, gerçekten öteden beri, yıllardan beri gönlümde, kalbimde özlemini duyduğum Orta Asya'nın kalbi mesabesinde olan Özbekistan'a gelmeyi, bu Özbekistan vasıtasıyla bu coğrafyanın havasını solumamızı sağlayan Süleyman hocamıza ve onun yol arkadaşı Miran Şah kardeşimize ve tabii bu arada bizi beş tane şehri dolaştıracak olan kaptan kardeşimizin adını bilmiyoruz. Onlara teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
iki bin on bir falandı değil mi? Ee, Bolu İmam Hatip, Gerede İmam Hatip, Antalya İmam Hatip'i birlikte bir proje vesilesiyle Almanya'ya göndermiştik. Sadık Hocam vasıtasıyla Osman Hocam'ı tanıdım. Ee, kıymetli hocam, kendinizi gruba tanıtır mısınız?
Osman Musara, Antalyalıyız. Allah razı olsun hepinizden. Rabbim bu e, gezimizi hayırlara vesile etsin inşallah. E, hepinizin yeri ayrı. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim sizleri sevsin, sevdirsin ve sevindirsin inşallah. Allah razı olsun.